Türkiye İsrail savaşı çıksa ne yaparsınız? Ülkeyi terk ederim. Neden? Ölmeyeyim ya. Türkiye İsrail savaşı çıksa ne yapardı? Alışveriş yaparım herhalde. Bir şey yapmam. Neden alışveriş yapsam? <laughs> <laughs> ne bileyim, yapabileceğim bir şey yok. Sava çünkü. Türkiye İsrail savaşı çıksa ne yapardınız? Çıkmaz inşallah. Çıkmaz inşallah. İnşallah çıkmaz da çıksa ne yapardınız? Her bütün Türk Satılır, kadını tabi. gibi savaşa katılırdı. Yine hatunlar tabi. gibi. Yine hatunlar yi gibi savunarız. Vururla savaşa katılırdı. Tabii. Teşekkür ederim. Türkiye, ile İsrail. Türkiye İsrail. İsrail savaşı çıksa ne yaparsınız? Direkt İsrail'i vururum. Kanının son namusuna kadar mı? Aynen savaşırız. Hiç sıkıntı yok kardeş. Süper. Türkiye İsrail savaşı olsa ne yapardınız? Türkiye İsrail savaşı. Evet. Böyle bir şey manifest demeyelim ama tabii ki de Türkiye savaşı için. De de. Türkiye için sonuna kadar. Kanımıza kadar tabii ki de. Her Yine zaman. hatunlar gibi evet atalarımız onlar. Sen ne yapardın Türkiye-İsrail savaşı çıksa? Aynı şekilde. Ülkemi desteklemek için elimden geleni yapardım. Evet, Allah korusun. Türkiye İsrail savaşı olsa ne yapardın? Allah göstermesin. Ne konuşuyorsun ya? Ya abi ne işte, ihtimal? şey olabilir. ben Almanya'da kalayım. Hemen gelirim. Savaşa gelirim. Ciddi gelir misin ben abi? Gelirim. gelirim. de Ben güveniyor musun benim? Vatanım mi, ya ne diyorsun sen? Bizim vatanımız Biz, biz, biz olamayacaksa kim gelecek? Şüphesiz gelmek de yani, lazım yani Geleceğiz Allah Teşekkür Allah, Allah. Türkiye-İsrail savaşı çıksa Allah korusun ne yapardınız? Valla ben destek olamam da olmaya çalışırdım yani Teşekkür Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yapardınız? Türkiye-İsrail savaşı çıksa, Türkiye -İsrail savaşı çıksa ilginç olurdu ya Onlar domuz eti yemiyor Biz de domuz eti yemiyoruz Onlar sünnetli e Biz de sünnetliyiz bu kabuksuzların savaşı olurdu herhalde. Ama İsrail'in arkasında kabuklu Amerika var ya. Nasıl olacak? Siyonizm de var. Ama ne olursa olsun. Onların ne, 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 ne koyarız yani hiç önemli değil be. Teşekkür ederim abi. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.